Aa, ne oldu oğlum? Sen niye uyumadın bakayım? Ha?
Uyku tutmadı be anneciğim. Sen niye kalktın?
Aa. Ben böyle ilaçlar küt diye uyutuyor. Sonra kevgire dönüyor benim uyku. Kalk yat, kalk yat.
Ay uyuyunca kıyamet kopsa uyanmıyorum.
Ne oldu bakayım? Ne derdim var? Hı?
Bir keresinde biz Ayvalık'tayken çok küçüğüz ama Yiğit'le biz. Çocuklar beni dövmüştü. 4 tane çocuk kuyunun orada. Bir tanesi o zamanlarki benim 2 katımdı. Sonra Yiğit geldi. Baktı bunlar beni hırpalamış. Bu arada ben haksızdım. Damarına basmıştım çocukların. Yani hak etmiştim dayağı. Yiğit beni öyle görünce hiç sormadı bile ne oluyor burada diye. Direkt 4 tane çocuğa dalmıştı. Biz 2'ye 4 dayak yedik tabii. Ama bu onun için hiç önemli olmadı. Haksız olmama rağmen benim için orada kavga etmişti. Ben çok şaşırmıştım o zaman.
Niye? Yani ne var ki bunda şaşıracak? İnsan sevdiğini hep haklı görür. Değil mi? Tabii ki senin tutacak. Kardeşin o senin, değil mi?
Doğru.
Hadi bakalım. Hadi yat.
Sadece bir kere soracağım. Hanginiz yaptı lan bunu? Ha? Hanginiz? Benden günah gitti.
Sonra vurursun. O iş en kolay.
Hakkı Bey.
Eşref saygılı bir arkadaşımızdı. Allah taksiratını affetsin. Hepinizin başı sağ olsun. Senin de başın sağ olsun aslanım, kalkma otur.
Sağ ol Hakkı Baba. Gitti abim. Bir başıma koyup gitti. Hepsi bu ***ların yüzünden.
Nasıl oluyor bu iş ha? Bir anlayak bakalım. Kardeş kardeşi vurma noktasına nasıl geldi? Bu adamlar senin ekmeğini yiyen adamlar değil mi? He? Bunlar senin kapından rızıklanmıyorlar mı?
Sokak serserilerinden her şey beklenir Hakkı Bey. Görmüyor musunuz kafalar bir dünya.
2 gün önce yere göğe sığdıramadığın adamlar bunlar değil mi senin? He? Onlarca işimizi bunlara teslim etmedik mi? Yiğit'in adamları değil mi lan bunlar?
Ender'in suçu yok. Enzer.
Bak aslanım, senin kafan iyi gibi. Ha? Bu Yiğit'i 50 kere arattık. Nerede bu? Niye açmıyor telefonunu?
Bilmiyorum.
Belli ki bu işin içinde bir iş var. Bana bak. Toplayın bu adamları çiftliğe götürün. Bu meftayı da götürün buradan. Çiftliğe. Vecibelerimizin hepsini yerine getirelim. Annesine de haber verelim. O da gelsin. Nihat, sen benimle gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.